Sürekli baş ağrısı, yorgunluk, odaklanma sorunu yaşıyorsanız sebebi yeterince su içmemek olabilir. İşte su içmeyi unutanlar için üç etkili taktik. İlk olarak su göz önünde olmalı. Masada, mutfakta, başucunuzda, hatta çantanızda hep bir su şişesi bulunsun. Su şişesi kullanmak hem içme isteğini arttırır hem ne kadar içtiğinizi görmenizi sağlar. iki. Hatırlatıcı kurun. Su içmek alışkanlıktır ve alışkanlıklar tekrarlarla oluşur. Telefonunuza saat başı hatırlatma kurabilirsiniz ya da her öğünün otuz dakika öncesi ve sonrası bir bardak su içmeyi kural haline getirebilirsiniz. Bazı mobil uygulamalar da su içmeyi hatırlatıcı olabilir. İsterseniz onları da kullanabilirsiniz. üç. Suyu lezzetli hale getirin. Sade su içmek zor geliyorsa tatlandırabilirsiniz. Limon, çubuk tarçın, çilek, taze nane yaprağı, salatalık gibi doğal aromalarla suyunuzu renklendirebilirsiniz. Vücudunuz susamadan da suya ihtiyaç duyar. Cildin parlaklığı, enerjiniz, sindiriminiz, hatta beyin performansınız bile yeterli suya bağlı.